Bu analizde sodyum elementine derinlemesine analitik bir bakış sunacağız. Onu genellikle sofra tuzuyla ilişkilendirsek de, sodyumun kozmostaki oluşumundan, biyolojideki vazgeçilmez rolüne ve ileri endüstriyel uygulamalarına kadar uzanan temel niteliklerini inceleyeceğiz.
Her şeyden önce sodyumun temel kimliğine bakalım. Atom numarası on bir ve sembolü Latince natrium kelimesinden türetilen Na. Periyodik cetvelin alkali metaller grubunda yer alıyor. Kimyasal karakterini belirleyen en temel özellikse en dış enerji seviyesindeki tek bir elektron, N üç S bir. İşte bu elektron dizilimi, onun neden bu kadar yüksek reaktiviteye sahip olduğunun anahtarı. Sodyum, bu tek valans elektronunu vererek kararlı bir katyon haline gelme eğilimindedir ve bu eğilim onun doğadaki tüm davranışlarını şekillendirir.
Sodyum tam anlamıyla bir tezatlar elementidir. Fiziksel olarak baktığınızda bıçakla kesilebilecek kadar yumuşak, gümüşi beyaz bir metaldir. Ancak kimyasal doğası bu uysal görüntünün tam tersidir. Suyla temas ettiği anda egzotermik ve şiddetli bir reaksiyona girer, ortaya yanıcı hidrojen gazı ve sodyum hidroksit çıkarır. İşte bu neredeyse kontrolsüz kimyasal reaktivite, sodyumun doğada neden asla elemental yani saf halde bulunmadığını ve neden sürekli bileşikler halinde karşımıza çıktığını net bir şekilde açıklıyor.
Şimdi analizimizin ölçeğini atomik düzeyden makro düzeye yani kozmosa taşıyalım. Sodyumun önce dev yıldızların çekirdeklerinde nasıl sentezlendiğini, ardından gezegenimizin kabuğunda nasıl önemli bir bileşen haline geldiğini ele alacağız.
Sodyumun kozmik kökeni, Güneş'ten en az üç kat daha büyük kütleli yıldızların çekirdeklerine dayanır. Bu yıldızlarda sıcaklık altı yüz megakelvini aştığında karbon yanma süreci başlar ve bu süreçte karbon atomlarının füzyonuyla sodyum meydana gelir. Bu nükleosentez süreci sayesinde sodyum, evrende en bol bulunan on beşinci element konumundadır. Bu da bize sodyumun sadece dünyaya özgü bir element olmadığını, evrenin temel kimyasal yapısının bir parçası olduğunu gösteriyor. Peki astronomlar sodyumun varlığını bu kadar uzak mesafelerden nasıl tespit edebiliyor? Cevap, sodyumun kendine özgü spektral imzasında yatıyor. Sodyum ısıtıldığında sokak aydınlatmasından da bildiğimiz karakteristik parlak sarı bir ışık yayar. Bu ışığın spektrumdaki D çizgisi olarak bilinen dalga boyu o kadar belirgindir ki en uzak yıldızların atmosferindeki eser miktardaki sodyumu bile saptamamızı sağlar. Kirchhoff ve Bunsen'in bin sekiz yüz altmış yılındaki bu tespiti de yöntemin ne kadar hassas olduğunu ortaya koyuyor.
Kozmos'tan dünyaya dönersek, sodyum, yer kabuğunun ağırlıkça yaklaşık yüzde iki virgül yirmi yedisini oluşturur ve bu oranla en bol bulunan altıncı elementtir. Ancak daha önce de belirttiğimiz gibi yüksek reaktivitesi nedeniyle doğada asla saf halde bulunmaz. Genellikle halit, yani kaya tuzu gibi minerallerin içinde bulunur. Bu sodyum minerallerinin birçoğu suda yüksek oranda çözünür. Milyonlarca yıl boyunca jeolojik süreçler ve yağmurlar bu mineralleri çözerek sodyumu okyanuslara taşımış ve deniz suyunun bugünkü tuzluluğunun ana kaynağını oluşturmuştur.
Analizimize cansız dünyadan canlı sistemlere geçerek devam ediyoruz. Bu bölümde kimyasal olarak bu denli reaktif bir elementin özellikle hayvan fizyolojisi için nasıl mutlak bir zorunluluk haline geldiğini inceleyeceğiz. Konunun merkezinde ise sodyumun hücrelerimizi çevreleyen hücre dışı sıvının temel pozitif iyonu, yani birincil katyonu olması yatıyor. Burada kritik bir soru ortaya çıkıyor. Suyla temas ettiğinde dahi şiddetle reaksiyona giren bir metal nasıl olur da yaşamın temel bir bileşenine dönüşür? Bu dönüşüm aslında evrimin en sofistike elektrokimyasal adaptasyonlarından birini temsil ediyor. Cevap, hücre zarlarımıza yerleşik, oldukça karmaşık bir taşıyıcı protein sisteminde gizli. İşte o sistemin merkezi, sodyum-potasyum pompası ya da bilimsel adıyla Na plus K plus A T P A S. Bu, neredeyse tüm hayvan hücrelerinin zarına gömülü bir transmembran enzim kompleksidir. Temel işlevi, sodyum ve potasyum iyonlarını normalde difüzyonla hareket edecekleri yönün tersine, yani konsantrasyon gradyanlarına karşı pompalamaktır. Bu aktif taşıma süreci, hücresel elektrokimyanın adeta motoru olarak görev yapar. Pompanın çalışma döngüsü enerji tüketen hassas bir mekanizmadır. İlk adımda pompa hücre içinden üç sodyum iyonunu kendine bağlar. İkinci adımda hücrenin enerji para birimi olan A T P hidrolize uğrar ve açığa çıkan enerji pompanın üç boyutlu yapısında, yani konformasyonunda bir değişikliğe neden olur. Bu şekil değişikliği bağlı olan üç sodyum iyonunun hücre dışına salınmasını tetikler. Dışarıya açılan pompa bu yeni formunda hücre dışından iki potasyum iyonunu bağlar. Bu bağlanma pompayı tekrar orijinal şekline döndürür ve bu esnada potasyum iyonları hücre içine bırakılır. Sonuç, her döngüde net olarak pozitif yük hücre dışına pompalanmış olur. İşte bu pompanın aralıksız çalışmasının net sonucu budur. Hücre zarı boyunca hem kimyasal hem de elektriksel, yani elektrokimyasal bir gradyan oluşur. Hücre dışındaki sodyum iyonu konsantrasyonu içeridekinin yaklaşık on katına ulaşır. Bu iyonik dengesizlik tıpkı bir pil gibi potansiyel enerji depolar ve bu enerji yaşamın en kritik süreçlerinin temelini oluşturur. Ve bu gradyanın belki de en hayati rolü sinir sisteminde ortaya çıkar. Sinir hücrelerinde bir uyaran geldiğinde voltaj kapılı sodyum kanalları açılır. Oluşturulan bu dik gradyan sayesinde sodyum iyonları çok hızlı bir şekilde hücre içine akın eder. Bu ani ve masif pozitif iyon akışı hücre zarının elektriksel kutuplaşmasını anlık olarak tersine çevirir. İşte bu olaya aksiyon potansiyeli diyoruz. Bu elektriksel sinyal sinir lifi boyunca ilerleyerek sinirsel iletişimi mümkün kılar. Kısacası tüm düşüncelerimiz, hareketlerimiz ve duyularımız sodyum-potasyum pompasının yarattığı bu temel iyonik gradyan üzerine kuruludur.
Son olarak sodyumun endüstri ve teknoloji alanındaki uygulamalarına odaklanacağız. Bu bölümde sodyumun o tehlikeli reaktivitesinin ve diğer benzersiz özelliklerinin zorlu mühendislik problemlerini çözmek için nasıl bir avantaja dönüştürüldüğünü göreceğiz. Elementel sodyumun en dikkat çekici yüksek teknoloji uygulamalarından biri, sodyum soğutmalı hızlı reaktörler gibi dördüncü nesil nükleer reaktör tasarımlarında ısı transfer akışkanı yani soğutucu olarak kullanılmasıdır. Bu reaktörlerin yüksek termal verimlilikle çalışabilmesi büyük ölçüde sıvı sodyumun eşsiz termofiziksel özelliklerine bağlıdır. Bu tablo, sıvı sodyumun neden hem çok uygun hem de oldukça zorlayıcı bir soğutucu olduğunu özetliyor. Avantajları son derece güçlü. Termal iletkenliği çok yüksektir, yani ısıyı reaktör çekirdeğinden çok verimli bir şekilde uzaklaştırır. Nötronları soğurma kesiti düşüktür, bu da zincirleme reaksiyon için gerekli olan nötron akısını korur ve sekiz yüz seksen üç santigrat derecelik yüksek kaynama noktası reaktörün atmosfer basıncında çalışmasına olanak tanır. Bu da yüksek basınçlı sistemlere göre bir güvenlik avantajıdır. Ancak dezavantajları da bir o kadar kritik. Suyla teması halinde patlayıcı bir reaksiyon verir. Ayrıca opak olması, yani şeffaf olmaması, reaktör içi bileşenlerin görsel denetimini ve bakımını imkansız hale getirir. Sodyumun endüstriyel kullanımı elbette nükleer enerjiyle sınırlı değil. Kimya sanayinde sodyum borohidrit gibi indirgeyici ajanların, sodyum azit gibi hava yastığı şişiricilerinin ve indigo boyasının üretiminde temel bir maddedir. Organik kimyada Birch indirgenmesi gibi reaksiyonlarda güçlü bir indirgeyici ajan olarak kullanılır. Yüksek verimliliği nedeniyle sokak aydınlatmasında kullanılan sodyum buharlı lambaların temelidir. Potasyum ile birleşerek oda sıcaklığında bile sıvı halde kalabilen Na K alaşımını oluşturur ki bu da özel uygulamalar için bir soğutucudur. Hatta astronomide büyük teleskopların atmosferik bozulmayı telafi etmek için kullandığı adaptif optik sistemlerinde yapay bir kılavuz yıldız oluşturmak için sodyum lazerleri kullanılır. Bu analizi bir özet yerine ileriye dönük bir soruyla bitirelim. Sodyumun bu ikili doğası, yani bir yanda yaşamın temel elektrokimyasal motoru olması, diğer yanda ise kontrolü zor, tehlikeli bir reaktan olması, modern bilim ve teknoloji için hem bir meydan okuma hem de önemli bir fırsat alanı sunuyor. Gelecekteki araştırmalar, bu temel elementin potansiyelini daha güvenli ve verimli bir şekilde kullanmak için hangi yeni malzemeleri, süreçleri veya teknolojileri ortaya çıkaracak? Bu sorunun cevabı, malzeme biliminden enerji üretimine, hatta astrofiziğe kadar birçok alanda yeni ufuklar açma potansiyeline sahip.